Güneş ikinci evde. Bu görünüm parasal alanlarda olumlu bir durumdur. Alışılmışın dışında bir kişisel değer, kendine güven, yüreklilik ile ölçülemeyecek kadar vasıflı psikolojik özellikler, güzel şeylere karşı belirli bir meyil, fakat müsriflik ve gösterişe karşı güçlü bir meyil oluşturur. Eğer Güneş zayıf bir burçta, Kova veya Terazi'de yerleşmiş ise kişilik müsrif, anlayışsız olur ve eğer bir sanatçı ise sefalete gömülür. Venüs ile iyi bir görünüm varsa kişinin sosyal seviyesiyle bağdaşmayan varlıklı bir evlilik anlamına gelir. Eğer Güneş Merkür İkizler veya Başak evinde ise evlilik aşktan ziyade maddi çıkarlar için yapılacaktır. İkinci evdeki Güneş genel olarak iş adamı, şirket yöneticisi, banker ve politikacı yetiştirir.